Bu videoda koduda nesneler ekleyeceğiz, karakterler ekleyeceğiz ve bunları hareketlendireceğiz. Daha önceki derslerde yapmış olduğumuz zemin buydu. Buraya kodu eklemiştik. Karakter ekle sekmesine geldik. Buradan karakter eklemek istediğimiz yere tıklıyoruz. Ne ekleyeceksek seçiyoruz. Geçen derste kodu eklemiştik. Bunu tutup istediğiniz yere sürüklüyorsunuz. Seçiliyken klavyenin sol ve sağ yön tuşlarından istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Diğer kodumuzun rengi orijinal kalsın. Bununkini de dikkat çekici bir renk yapalım. Kırmızı olsun. Kodu bir, kodu iki diye otomatik isim verdi. Sağa tıklayıp yeniden adlandır, rename seçeneğiyle bunlara isim veriyorum. Oyuncu bir dedim. Diğerine sağ tıklayıp rename diyerek oyuncu iki dedim. Nesnelerimi çoğaltabiliyorum. Onu da ağaç örneği üzerinden yapalım. Karakter eklemeyi seçtim. Herhangi bir yere tıklıyorum. Burada nesnelerimiz türlerine göre gruplanmış. Ağaçlar, borular, su altı nesneleri, kaya, taş gibi şeyler. Kodunun kendisi ve gezgin. Bunun haricinde diğer hareketli nesneler gibi gruplara ayrılmış. Buradan kenarıya ağaç koyalım bir tane. Seçtim. Bakıyorum zeminime göre büyüklüğü nasıl oldu diye. Fena değil. İsterseniz üzerinde sağa tıklayarak büyüt küçült diyerek boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Sağa tıklıyorum. Kopyala diyorum. Herhangi bir yerde sağ tıklayıp yapıştır dediğinizde bunlardan çoğaltmış oluyorsunuz. Yapıştır. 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 Yine bir ağaç daha ekleyeyim şuraya. Bu sefer farklıca bir şey olsun. Nesnem seçiliyken üzerinde sağ tıklıyorum. Buradan büyüt küçült ile uygun boyuta getiriyorum. Daha sonra nesnemin üzerine tıklayıp sağ tıklıyorum tekrar. Kopyala diyorum. Sağ tıklayıp yapıştır diyorum.
Ağaçlarımı çoğalttım. Yine nesne ekleme modundayım. Buradan bunu seçmezseniz nesneler üzerinde işlem yapamıyoruz. Ortaya bir tane kaya eklemek istiyorum. Kaya dedim. Kaya türleri var. Örneğin volkanik kaya ekleyeyim buraya. Bunu biraz daha büyütelim. Sağa tıklıyorum. Büyüt diyorum. Boyutunu büyüttüm. Sağa tıklayıp buradan çevirebiliyorsunuz isterseniz eğer. Gerek duyduğunuzda nesnelerinizi buradan çevirmeniz mümkün. Bunu kopyaladım. Bir tane şuraya yapıştırayım. Bir tane yanına yapıştırayım. Birisi biraz daha büyükçe olsun. Yanındaki biraz daha küçükçe olsun. Küçük kayanın üzerinde sağa tıklayıp kopyala diyorum. Birkaç tane yan yana yapıştırıyorum. Nesnelerimi ekledim. Şimdi şu köşeye bir tane top eklemek istiyorum. Savaş topu olsun bu. Şimdi savaş topunun rengi de üzerinde seçiliyken sol sağ yön tuşlarıyla rengini ayarlayabiliyorum. Rengi de sarı olsun. Savaş topunu biraz beriye çekiyorum. Şuraya. Geçenleri oradan taciz edecek. Savaş topumun üzerine sağ tıklıyorum. Programla diyorum. Eğer bir şey görürse ne yapsın? Ateş etsin. Ne görürse ateş edeceğini seçiyoruz. Kodu görürse, hangi koduyu görürse, kırmızıyı mı beyazı mı? Herhangi birisini, bunu seçmezsem herhangi bir koduya ateş edecek. Bunu yapmazsak çalışır çalışmaz ağaçları ateş edecektir. Bir de bunu kaldıralım. Programladan sağa tıklıyorum. Karoyu kes diyorum. Şimdi çalıştırdığında ağaçları falan ateş edip yok etmeye başlayacak otomatik olarak. Bunu istemiyoruz biz. Bu top çalıştığında kırmızı koduyu görürse sadece ateş etsin diyebiliyorsunuz. Veya herhangi bir koduyu görünce ateş etsin diyebiliyorsunuz. Kırmızıyı gördü, sonra diğerini ateş ediyor. Tabi bu kadar uzun olunca oyunun esprisi kalmıyor. Bunun için biz sağa tıklayacağız. Ayarları değiştirdi. Ateş gücünü azaltacağız biraz. Menzilini de azaltacağım.
Gördüğünüz gibi çok daha uzun alanı ateş edemiyor. Şimdi hareket ettiğimde bunun alanına geçtiğimde bana ateş etmeye başlıyor. Kaçıyorum. Ateş alanından çıkamadım hala. Gördüğünüz gibi ateş alanından çıkmış oldum. Buradan ölmeden geçmeyi başarabilirsem oyunu kazanmışım gibi düşünebilirsiniz. Nesneleri sağa tıklayıp programlıyoruz veyahut da özelliklerini değiştirebiliyoruz. Ayrıca nesnelerimizin üzerinde sağ tıkladığımızda yerden yüksekliklerini de ayarlayabiliyoruz. Örneğin yüksekliği bunun üç olsun. üç nokta kırk dört oldu. Bunun da yakın bir şey olsun. Çalıştıralım. Sadece birisi hareket ediyor şu anda benim kodularımdan. Kodum dönerken çok kayıyor fark ettiyseniz. Hala o yöne gitmeye devam ediyor. Mesela ileri gidiyorum. Dönerken hala kayarak devam ediyor. Bunun için kodlarımın üzerinde ayarlarından dönüş ivme çarpanını vesaireyi bunları küçültebilirsiniz. İleri ivmesi biraz daha hızlı olsun. Dönüş hızı hızlı olsun. İleri hız çarpanını artırayım. Bunu da aynı şekilde programlıyorum. Eğer klavyeden W A S D tuşuna basılmışsa hareket etsin. Çabuk hareket etsin. Bir daha çabuk diyeyim. Çalıştırıyorum şimdi. Birinin hız çarpanını artırmıştık. Şu anda cam duvarlar olduğu için dışarıya çıkamıyor. Evet. Beyaz kodumu kurtarayım en azından ölmeden. Fişek hasarı az olduğu için sıkıntı olmadı. Kırmızı kodumu oradan çekeyim. Onun hız çarpanları düşük kaldığı için beyaz kadar hızlı gidemiyor. Aynı anda ileriye bastığımda bakın beyaz ne kadar hızlı gitti. Hız çarpanını artırdığım için. Kodu da bu şekilde karakterlerimizi ekleyebiliyoruz. Programlamayı daha detaylı olarak ilerleyen derslerde göstereceğim. Şimdilik basitçe nasıl kodlanıyor onu göstermek istedim. Burada ortaya taşlar ekleyebilirdik. Kayalar. Kayalarım gitmiş. Kodunun bug'ı oldu herhalde. Sadece bu kayayı ekledim şimdilik. Kayalarımı bir tanesini büyüteceğim. Diğerleri küçük kalsın. Küçük olanı kopyalayıp buralara yapıştırayım birkaç tane.
Ortaya dekor olsun diye kayaları koymuş oldum. Bunun atış miktarını da değiştireyim ayarlarından. İkişer üçer tane atsın. Yavaş yavaş atsın demiş olduk. Gibi. Kayalarımı değiştirdim. Buna benzer bir şey yaptım. Buradan ilerleyen derslerde bozuk paralarla, toplarla, elmalarla falan değişik oyunlar yapacağız. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.